Bölge Camii'nde pazar günü YGS'ye girecek öğrenciler için dua programı düzenlenecek. Bölge Camisi Dernek Başkanı Aydın Şimşek, cumartesi günü ikindi namazı sonrasında öğrenciler için dua programı düzenlediklerini ifade ederek öğrencileri programa davet etti.
Pazar günü YGS imtihanına girecekler. Onlar azimle çalıştılar. Vazifelerini yaptılar. Biz de camiler olarak dedik bu gençlerimiz bu vazifelerini, çalışma azimlerine karşı en son olan Cenab-ı Allah'a tevekkül haline getirmek için dua programı düzenledik. Yarın inşallah cumartesi günü ikindi namazından sonra dua programımız olacaktır. Bu programa tüm üniversiteye girecek, imtihana girecek arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Gençlerimiz gelirlerse beraber, çünkü cemaatin çokluğu, Cenab-ı Allah duaların makbulunu cemaatin içerisinde kimin duasının kabul olursa diğerin dualarını da kabul ettiğini kendisi belirtiyor. Biz de inşallah fakiriyle, zenginiyle, garibanıyla hep beraber dua niyazda bulunacağız.
Gerçekleşecek dua sonrasında öğrencilere zemzem suyu ve hurma ikram edileceğini dile getiren Aydın Şimşek, öğrencilere başarılar diledi.
Ve duadan sonra zemzem, Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, zemzemi ne niyetle içerseniz o niyeti veririm. Biz de zemzem ikramı ve hurma ikramı yapacağız. Zemzem duasında bulunacağız ve arkadaşlarımızın bir motivasyon olarak imtihanlara rahatlıkla girmesini sağlamaya çalışacağız. Cenab-ı Allah inşallah girecek genç kardeşlerimizin gönlünde geçenleri güzel bir şekilde nereye girmek istiyorlarsa onları vermesini Cenab-ı Allah'tan niyaz edeceğiz. İnşallah tüm arkadaşlarımızı bekliyoruz. Güzel programa beraber Elazığ'ımızın bu gelecek neslinin en güzel makamlara gitmesi için elimizden geleni yapmaya çalışacağız.